Merhaba değerli dostlar, sırların ve efsanelerin kapısını araladığımız kanalımıza hoş geldiniz. Ben rehberiniz, kadim bilginin peşinde koşan bir etnograf ve hikaye anlatıcısı. Bugün takvimler yirmi Eylül'ü gösterirken sizi zamanın derinliklerine, kaderin yazıldığı, bereketin fısıldandığı ve yasakların gölgesinin düştüğü özel bir güne götüreceğim. Bugün sıradan bir gün değil. Bugün yaşamın cilveleriyle sınandığımız, ilahi adaletin tecelli ettiği ve doğanın bize gizemli mesajlar gönderdiği bir dönüm noktası. Unutmayın, bu kadim bilgilere kulak vermek sadece geçmişi anlamak değil, aynı zamanda geleceğimizi şekillendirmek için de bir anahtar olabilir. Kaderin sınavı bugün başlıyor ve bilgelik bu sınavı başarıyla geçmenize yardımcı olacak tek pusuladır. yirmi Eylül, farklı kültürlerde ve inanç sistemlerinde çeşitli isimlerle anılsa da özünde kaderin sınav günü ya da hasat şükranı gibi temaları barındırır. Bu tarih hem hasat mevsiminin sonuna doğru ilerleyişimizi hem de kışa hazırlığın başlangıcını işaret eder. Doğa yavaş yavaş içe kapanırken insan ruhu da kendini sorgular, geçmişi değerlendirir ve geleceğe yönelir. Bu, bereketin toplandığı ve aynı zamanda gelecek yılın tohumlarının ekildiği bir zaman dilimidir. Hem fiziksel hem de ruhsal anlamda bir geçiş anı. Bu özel günün ruhani bağlamı Hristiyanlıkta Aziz Eustatius ve ailesinin anma günü ile güçlü bir şekilde ilişkilidir. Aziz Eustatius'un hikayesi inanç, sabır ve ilahi sınavlarla doludur. O, başlangıçta Placidus adında zengin ve saygın bir Roma generaliydi. Bir av sırasında bir geyiğin boynuzları arasında İsa'nın çarmıha gerilmiş suretini gördü ve bu mistik deneyimle kalbi dönüştü. Hristiyanlığı kabul etti, adını Eustatius olarak değiştirdi ve ailesiyle birlikte vaftiz oldu. Ancak bu iman yolculuğu kolay olmadı. Aziz Eustatius, inancının sınanması için ilahi bir izinle büyük felaketlerle karşılaştı. Servetini kaybetti, köleliğe satıldı, deniz yolculuğunda eşi ve çocukları ondan ayrıldı. Ailesiyle birbirinden ayrı düşen, derin bir yoksulluk ve yalnızlık içinde yaşayan Eustatius, tüm bu zorluklara rağmen inancından vazgeçmedi. Yıllar süren ayrılıktan sonra mucizevi bir şekilde ailesiyle yeniden bir araya geldi ve Roma İmparatoru Trajan'ın dikkatini çekerek tekrar yüksek bir mevkiye getirildi. Ancak yeni İmparator Hadrianus zamanında Hristiyan olduğu için ailesiyle birlikte pagan tanrılara tapmayı reddetti ve bu sebeple işkence görerek şehit edildi. Onlar kızgın bir bronz boğanın içinde can verdi ancak ruhları cennetin kapılarına yükseldi. Bu hikaye yirmi Eylül'de özellikle güçlü bir yankı bulur. İnsanlar Aziz Eustatius'un örneğinden yola çıkarak sağlık, bereketli bir hasat, aile birliği ve zor zamanlarda inançlarının sağlam kalması için dua ederler.
Özellikle ailevi sorunlar yaşayanlar, eşinden ya da çocuklarından ayrı düşenler, bugünün enerjisinden medet umarak kavuşma ve huzur dilerler. Aynı zamanda bugünün köklerinde, sonbahar ekinoksunun yaklaştığı bu dönemde doğanın döngüsüyle ilgili eski pagan inançların da izleri bulunur. Hasat tanrıçalarına şükran sunma, kışa hazırlık için ruhları yatıştırma gibi ritüeller, Hristiyanlık öncesi Anadolu ve Mezopotamya kültürlerinden süzülerek günümüze kadar ulaşmıştır. Aziz Eustatius'un hikayesindeki geyik motifi bile eski Kelt ve şamanik inançlardaki kutsal hayvan figürleriyle paralellik gösterebilir. Ruhani rehberlik ve doğayla iç içe bir yaşamın sembolü olarak. Şimdi gelelim kaderin bize fısıldadığı işaretlere, bu özel günün gizemli mesajlarına. Halk arasında dolaşan işaretler ve alametler. bir. Hava durumu. Eğer yirmi Eylül günü gökyüzü bulutlu ve hafif rüzgarlıysa bu kışın ılık ve bol karlı geçeceğine işarettir. Rüzgar, kışın geleceğini müjdeleyen bir nefes, bulutlar ise karın habercisidir. Eğer güneş parlak ve hava durgunsa kışın sert ve kurak geçmesi muhtemeldir. Bu, doğanın bize geleceğe dair bir ipucu vermesidir. Ona dikkatle kulak vermeliyiz. iki. Yaprakların durumu. Buğday tarlalarında olgunlaşan başaklar tamamen sararmış ve başlarını aşağı eğmişse bereketli bir kış ve sonraki yıl için bol mahsul beklenebilir. Ancak eğer yapraklar hala yeşilse bu havanın uzun süre sıcak kalacağını ve kışın gecikeceğini gösterir. Bu doğanın kendi döngüsünü bize anlattığı bir dildir. Üçü, hayvanların davranışı. Kuşlar bugün sürüler halinde güneye doğru uçuşuyorsa soğuklar yakında gelecek demektir. Eğer arılar kovanlarını sıkıca kapatıyorsa sert bir kış beklenir. Hayvanlar doğanın en hassas barometreleridir. Onların davranışları bize en doğru bilgiyi verir. dört. Sebzelerin çiçeklenmesi. Eğer tarlalarda hala bazı sebzeler, özellikle patates veya turp çiçekleniyorsa bu sonbaharın uzun ve ılıman geçeceğine işarettir. Doğa bize zamanın akışını kendi diliyle anlatır. beş. Ayın görünümü. Eğer yirmi Eylül'de dolunay varsa ve hilal yukarı doğru bakıyorsa bu bereketin artacağına ve işlerin yolunda gideceğine işarettir. Hilalin aşağı bakması ise bazı zorlukların habercisi olabilir. altı. Evinizdeki durum. Eğer bugün evinizde aniden bir eşya düşer veya kırılırsa bu hanede bir tartışmanın veya küçük bir kaybın habercisi olabilir. Dikkatli olmak ve olası gerginliklerden kaçınmak önemlidir. Kırılan bir ayna ise yedi yıl boyunca şanssızlık getireceğine dair kadim bir uyarıdır. yedi. Finansal işaretler.
Eğer bugün cebinize beklenmedik bir para girerse veya bir borcunuz ödenirse bu önümüzdeki dönemin finansal olarak rahat geçeceğine işarettir. Ancak eğer para kaybederseniz veya bir alacağınız gecikirse bu maddi konularda daha dikkatli olmanız gerektiğini gösterir. Para enerjiyi takip eder. Bugün enerjinin size ne fısıldadığını dinleyin. sekiz. Tekrarlayan sayılar. Eğer gün içinde sık sık aynı sayılara, özellikle yirmi veya dokuz gibi sayılar denk geliyorsanız bu evrenin size özel bir mesaj göndermeye çalıştığına işarettir. Bu sayılar belki de bir karar vermeniz gereken bir konuyla ilgili size yol göstermeye çalışıyordur. İç sesinizi dinleyin. Bu gece görülen rüyalar. yirmi Eylül gecesi görülen rüyalar genellikle ruhsal uyanış ve içsel dönüşümle ilgili güçlü mesajlar taşır. Bu rüyalar kaderinizin yönünü ve ruhunuzun ihtiyaçlarını fısıldar. Su görmek. Temiz ve akıcı su görmek, ruhsal arınmayı ve yeni başlangıçları müjdeler. Kirli veya durgun su ise çözülmesi gereken duygusal yükleri veya içsel çatışmaları işaret eder. Su, yaşamın ve duyguların akışını sembolize eder. Rüyalarınızda size ne anlatıyor? Hayvanlar. Güçlü bir hayvan, aslan, kartal gibi görmek, içsel gücünüzün farkına varmanız gerektiğini gösterir. Evcil hayvanlar ise sevgi ve aidiyet duygusuna olan ihtiyacınızı yansıtır. Yılan görmek, dönüşümün veya gizli tehlikelerin habercisi olabilir. Hayvanlar, ilkel benliğimizin ve doğanın bize gönderdiği mesajlardır. Yollar ve yolculuklar. Düz ve açık bir yolda yürümek, hayatınızın doğru yönde ilerlediğini gösterir. Dolambaçlı veya tıkalı yollar ise önünüzdeki engelleri veya kararsızlıkları simgeler. Yolculuklar yaşamın kendisidir. Rüyanızdaki yolculuk size ne anlatıyor? Bitkiler ve ağaçlar. Gür ve çiçekli bitkiler görmek bereket ve ruhsal gelişim anlamına gelir. Kurumuş veya solmuş bitkiler ise ihmal ettiğiniz yönleri veya bitkinlik hissini işaret edebilir. Ağaçlar köklerimizi ve büyümemizi temsil eder. Rüyanızda size ne fısıldıyorlar? Bugün doğanların kaderi. yirmi Eylül'de dünyaya gelenler genellikle Akrep Burcu'nun Eylül sonuna doğru doğanlar için veya Başak Burcu'nun Eylül ortasına doğru doğanlar için etkilerini taşırlar. Bu kişiler derin bir içsel güce, sezgilere ve kararlılığa sahiptirler. Aziz Eustatius'un hikayesindeki gibi hayatları boyunca birçok sınavdan geçebilirler. Ancak bu sınavlar onları daha güçlü ve bilge kılar. Onlar adeta küllerinden yeniden doğan anka kuşları gibidirler.
Yüksek ahlaki değerlere bağlı, sadık ve adaletli kişilerdir. Mistik konulara, felsefeye ve doğanın sırlarına karşı derin bir ilgi duyabilirler. Çevrelerine ışık saçan, güvenilir ve ilham veren liderler olabilirler. Ancak bazen aşırı hassas ve içine kapanık olmaya eğilimlidirler. Bu da onları yanlış anlaşılmalara sürükleyebilir. Onların kaderi zorluklarla şekillenen ancak sonunda büyük başarı ve ruhsal huzur getiren bir yoldur. İsim günü olanlar. Bugün isim günü olanlar arasında genellikle Placidus, Aziz Eustatius'un ilk adı, Theopista, eşi, Agapius ve Theopistus, çocukları gibi isimler bulunur. Bu isimler eski Yunanca ve Latince kökenli olup hoş, Allah'a inanan, sevgi gibi anlamlara gelir. Bugün isim günü olan Placidus adını taşıyan birinin karakteristik özelliklerine bakacak olursak, bu kişiler genellikle sakin, huzurlu ve uyumlu bir yapıya sahiptirler. Çevreleri tarafından sevilir ve sayılırlar. Ancak Aziz Eustatius'un hikayesinde olduğu gibi hayatın beklenmedik cilveleriyle karşılaşabilir ve inançları sınanabilir. Bu kişiler sabırları ve dirençleriyle tanınır ve her zorluğun üstesinden gelme gücüne sahiptirler. Adlarının taşıdığı anlam gibi barış ve huzuru temsil ederler. Şimdi gelelim bu özel günde yapmamız gerekenlere, kadim geleneklerin bize öğrettiklerine. Geleneğin ışığında yapılması gerekenler ve ritüeller. Birco ev temizliği ve arınma ritüeli. Amaç: evdeki negatif enerjiyi temizlemek, yeni bir döneme taze ve pozitif bir enerjiyle girmek. Kışa hazırlık döneminde evin ruhunu arındırmak. Ne gerekli? Tuzlu su, adaçayı veya üzerlik otu, beyaz bir mum, temiz bir bez. Ne zaman ve nasıl yapılır? Sabahın erken saatlerinde güneş doğarken başlamak en iyisidir. Önce evi detaylı bir şekilde temizleyin. Ardından bir kova suya bir avuç iri tuz atın ve bu suyla kapı eşiklerini, pencere pervazlarını ve yerleri silin. Silerken bu suyla tüm kötü enerjiler, nazar ve olumsuzluklar evimden aksın, gitsin. Yerine huzur, bereket ve sağlık gelsin diye fısıldayın. Daha sonra adaçayı veya üzerlik otunu bir kapta yakın ve dumanıyla evin her köşesini, özellikle kapı ve pencere girişlerini tütsüleyin. Tütsüleme yaparken bu dumanla kötü ruhlar uzaklaşsın, evime ilahi koruma insin deyin. Son olarak evin orta yerine beyaz bir mum yakın ve yanana kadar evde pozitif düşüncelerle oturun. Sonrasında Kullanılan tuzlu suyu tuvalete dökün ve adaçayı, üzerlik otu küllerini dışarıya, toprağa bırakın. Mumu yanıp bitene kadar kendi haline bırakın. Bu ritüel evi kışa hazırlarken aynı zamanda ruhsal bir koruma kalkanı oluşturur. iki. Bereket ve şükran ritüeli. Amaç: geçen hasat mevsimi için şükran sunmak ve gelecek yılın bereketli geçmesini dilemek. Ne gerekli? Bir avuç buğday veya mercimek, birkaç kurutulmuş meyve, incir, üzüm, temiz bir kumaş parçası, küçük bir tabak. Ne zaman ve nasıl yapılır? Akşam yemeğinden önce veya güneş batarken. Temiz bir kumaş parçasını masanın üzerine serin. Ortasına küçük bir tabağa buğday veya mercimeği koyun. Etrafına kurutulmuş meyveleri yerleştirin. Ellerinizle bu tabakta birikenleri nazikçe tutarken, "Ey ulu yaratan, bu yılki nimetlerin için sana şükürler olsun. Toprağa düşen her tohuma bereketini ver. Evime bolluk ve huzur getir. Gelecek yılda sofralarımızı boş bırakma" diye dua edin. Bu ritüeli yaparken kalbinizin derinliklerinden gelen bir şükran duygusuyla dolun. Sonrasında tabağın içindeki buğdayı veya mercimeği bir keseye koyarak mutfağınızda görünür bir yere asın. Kurutulmuş meyveleri ailenizle paylaşarak tüketin. Kese yıl boyunca evinize bereketi çekmeye devam edecektir. üç. Ağaç dikme ve geleceğe umut eylemi. Amaç: geleceğe yatırım yapmak, doğayla bağ kurmak ve Aziz Eustatius'un sınavları gibi zorluklara karşı direnç ve umut tohumları ekmek. Ne gerekli? Küçük bir fidan, tercihen meyve veren bir ağaç, kürek, su. Ne zaman ve nasıl yapılır? Gün içinde hava uygun olduğunda. Evinizin bahçesinde veya uygun bir alanda küçük bir çukur kazın. Fidanı özenle dikin ve etrafını toprakla örtün. Bolca su verin. Fidanı dikerken bu fidan nasıl kök salıp büyürse ailemizin ve umutlarımızın da öyle büyümesini nasip et. Gelecek nesillere miras bırakacağım bu canlı benim inancımın ve sabrımın sembolü olsun diye fısıldayın. Bu eylem sadece fiziksel bir dikim değil, aynı zamanda ruhsal bir vaattir. Sonrasında fidanı düzenli olarak sulayın ve bakımını yapın. Onun büyümesini izlemek hayatınızdaki gelişmeleri ve umutlarınızı hatırlatacaktır. Eğer fidan dikme imkanınız yoksa bir saksı çiçeği alıp ona özen göstermek de benzer bir enerji yaratır. Bugünün mutfak gelenekleri. yirmi Eylül, hasat mevsiminin son demlerini yaşadığımız bir zaman olduğu için mutfaklarda bereket ve bolluk teması ön plandadır. Özellikle taze toplanmış sebzeler ve meyvelerle hazırlanan yemekler yaygındır.
Bulgur pilavı. Buğdayın bereketiyle yapılan bulgur pilavı sofraların vazgeçilmezidir. İçine nohut veya mercimek eklenerek daha doyurucu hale getirilir. Bereketin sembolüdür. Meyveli tatlılar. Özellikle elma, armut ve üzüm gibi sonbahar meyveleriyle yapılan hoşaf veya kompostolar tatlı niyetine ikram edilir. Bu meyveler doğanın cömertliğini temsil eder. Kuru baklagiller. Mercimek çorbası, kuru fasulye gibi kışa hazırlık yemekleri bugünlerde daha sık pişirilir. Bu yemekler kışın zorlu günlerine karşı dayanıklılığı ve besin sağlamayı simgeler. Ekmek pişirme. Bazı bölgelerde buğdayın öğütülmesiyle elde edilen taze unla ekmek pişirme geleneği vardır. Evde pişirilen ekmek haneye bereket ve huzur getirdiğine inanılır. Ekmek yaşamın temelidir ve bugün de onunla uğraşmak yaşamın kutsallığını onurlandırmaktır. Ve şimdi gelelim bu özel günde ruhunuzu ve kaderinizi olumsuz etkileyebilecek, kesinlikle uzak durmanız gereken davranışlara, yasakların karanlık yüzüne. Bugünün sıkı yasakları ve sebep-sonuç ilişkileri. bir. Aşırı gürültü ve tartışma. Bugün yüksek sesle tartışmak, kavga etmek veya aşırı gürültü yapmak kesinlikle yasaktır. Halk inancına göre bu tür olumsuz enerjiler evin içine sızar, huzursuzluk ve anlaşmazlıkları davet eder. Aziz Eustatius'un zorlu sınavlarında bile koruduğu iç huzuru bozmak, hanedeki bereketi kaçırır ve yıl boyunca sürecek gerginliklerin fitilini ateşler. Sözlerinizin gücünü hatırlayın. Bugün fısıltılar daha çok işitilir. iki. Toprağı boş yere rahatsız etmek. Bugün gereksiz yere toprağı kazmak, ağaç kesmek veya toprağa zarar vermek uğursuzluk getirir. Toprak, can veren, besleyen kutsal bir varlıktır. Hasat sonrası dinlenmeye bırakılması gerekir. Onu rahatsız etmek, doğanın dengesini bozmak ve gelecek yılın mahsulünü riske atmaktır. Toprağa saygı göstermemek evinize kıtlık ve verimsizlik çeker. üç. Para konusunda cömert olmamak ve cimrilik. Bugün ihtiyacı olana yardım etmek, sadaka vermek önemlidir. Ancak cimrilik yapmak veya alacaklı olduğunuz kişilere karşı aşırı katı davranmak kendi kısmetinizin kapanmasına neden olabilir. Paranın akışını engellemek evrenin bereket musluklarını kapatır. Ancak aynı zamanda sorumsuzca borç vermek veya almak da yasaktır. Çünkü bu gelecekteki finansal istikrarsızlığa davetiye çıkarır. Para hassas bir enerjidir. Onu dengeyle yönetin. dört. Kişisel bakımı ihmal etmek.
Bugün kişisel hijyeni ve bakımı ihmal etmek kişinin enerjisini düşürür ve ruhsal sağlığını olumsuz etkiler. Kirli olmak veya bakımsız kalmak negatif enerjileri çeker ve dış görünüşünüzle birlikte iç dünyanızı da karartır. Kendi bedeninize saygı duymamak ruhunuzu yoksullaştırır. Beş. Büyük değişiklikler yapmak. Ev taşımak, yeni bir işe başlamak, evlenmek gibi büyük hayat değişiklikleri için bugün uygun değildir. Bu tür ani değişimler belirsizlikleri artırır ve enerjisel olarak karmaşa yaratır. Aziz Eustatius'un hikayesi gibi büyük dönüşümler sabır ve doğru zamanlamayı gerektirir. Aceleci kararlar pişmanlık ve başarısızlık getirebilir. altı. Yiyecek israf etmek. Hasat mevsiminin sonunda yiyeceklerin kıymetini bilmek esastır. Bugün yiyecekleri israf etmek, çöpe atmak veya hor görmek bereketi evin kapısından kovar. Bu tür bir davranış kıtlık ve yoksulluk enerjisini çeker. Her lokma emeğin ve doğanın bir armağanıdır. Ona şükranla yaklaşın. yedi. Yalan söylemek veya dedikodu yapmak. Bugün ağızdan çıkan her sözün özel bir enerjisi olduğuna inanılır. Yalan söylemek veya başkaları hakkında dedikodu yapmak hem kendi ruhunuzu kirletir hem de çevrenize negatif enerji yayar. Bu tür sözler karma yaratır ve size geri döner. Dilinizi tutun, sözleriniz saf ve doğru olsun. sekiz. Keskin nesnelerle oynamak veya gereksiz kullanım. Bıçak, makas gibi keskin aletlerle gereksiz yere oynamak veya onları dikkatsizce kullanmak kazalara davetiye çıkarır. Aynı zamanda bu tür eylemlerin ev içindeki huzuru ve sağlığı kesip götürdüğüne inanılır. Bu, sembolik olarak kaderinizin iplerini gereksiz yere kesmektir. dokuz. Güneş batarken çamaşır asmak veya toplamak. Güneş batarken, yani alacakaranlıkta çamaşır asmak veya toplamak, kötü ruhların veya nazarın çamaşırlara yapışmasına neden olabilir. Bu, evin enerjisini düşürür ve hane halkına uğursuzluk getirir. Çamaşırlar bedenin ikinci derisi gibidir. Onları kutsal zamanlarda manipüle etmekten kaçının. on. Aynalara uzun süre bakmak veya onları kırmak. Bugün aynalara uzun süre boş gözlerle bakmak ruhsal enerjinizi çekebilir ve sizi yorgun düşürebilir. Ayna ruhun bir yansımasıdır. Aynı zamanda ayna kırmak, bilindiği gibi yedi yıl şanssızlık getiren en büyük uğursuzluklardan biridir. Aynaların gücünü küçümsemeyin. Unutmayın sevgili dostlar, bu yasaklar sadece kurallar değil, aynı zamanda evrenin ve doğanın bize fısıldadığı bilgeliklerdir.
Onlara kulak vermek hem kendinizi hem de sevdiklerinizi korumanın bir yoludur. Kaderin fısıltılarını dinlediğiniz, yasakların gölgesinden uzak durduğunuz bu özel günde ruhunuzun derinliklerinde huzuru ve bereketi bulmanızı dilerim. Unutmayın, her gün yeni bir başlangıç, her an bir mucizedir. Geçmişin bilgeliği, geleceğin anahtarıdır. Bir sonraki bölümde başka bir kadim sırrı aralamak üzere görüşmek dileğiyle hoşça kalın ve sırlarla kalın.